Selamlar, hoş geldiniz. Bugün bir kitap alışveriş videosuyla karşınızdayım. Aslında kitap alışveriş videolarını kanalı açarken çok fazla çekeceğimi düşünmüyordum. Ama bu videoların benim okuma motivasyonumu çok arttırdığını fark ettim. Aşırı zevk alıyorum bu tarz videoları izlemekten. Yani çok fazla alışveriş yoksa, böyle 50 kitap falan anlatılmıyorsa çok hoşlanıyorum. O yüzden kanalda daha sık yer vermeye karar verdim bu tarz videolara. Şimdi son alışverişimi anlatacağım. Bir ikinci el yaptığım 3 kitap alışveriş var. Bir de bir web sitesinden yaptığım alışveriş var. Şimdi hemen başlayayım kitaplara. İlki Gösteri Toplumu. Bu kitabı ben Tuğçe Kozak'ın kanalında gördüm. Bu arada en sevdiğim YouTuber'lar, en çok izlemekten keyif aldığım kitap kanalları gibi bir video da çekmeyi planlıyorum. Orada da Tuğçe Kozak'tan bahsederim. O anlatmıştı bu kitabı. Bu kitapta işte böyle günümüz aslında böyle medyatik olma, o medyaya dair bazı eleştiriler var ve görünür olma, o gösteri motivasyonu, onların işlendiği bir kitap. Benim çok merak ettiğim bir konu. Keza bu YouTube kanalını açarken de işte sosyal medyada görünür olurken de böyle çok üzerine düşündüğüm bir konu. O yüzden çok severek okuyacağımı düşünüyorum. İnce de bir kitap. Dolayısıyla çok bekletmeden okumayı planlıyorum bu kitabı. Yine kanalda yorumlarını paylaşırım. İkinci kitabım Memeler ve Yumurtalar. Bu kitap çok yeni çıktı. Japonyalı bir yazarın kitabı. Sanıyorum 2023'te çıktı. Hatta ve hatta hemen bakacağım. Aynen. 2019'da sanırım yazılmış ama Türkçe'ye 2023'te yani Türkçe'de 2023'te yayınlandı. Hatta Ocak ayında yayınlanmış. Çok yeni bir kitap. Çok da merak ettiğim bir kitaptı. Kitap kulübüne bir arkadaşım önerdi. Onun vasıtasıyla hızlıca okumuş olacağız. Arkasında da Murakami'nin bir sözü var. Bakalım nasıl bir kitap, merak ediyorum epey. Bunu Mayıs'ın başında tartışacağız. Dolayısıyla ben Nisan'ın sonuna doğru okumayı planlıyorum. Yetiştirirsem Nisan videosunda anlatırım bu kitabı. Bir sonraki kitap Kozmos. Bu kitabı çok merak ediyorum. Ya hakkında çok fazla yorum var. İşte çok leş bulanlar, gereksiz bulanlar ya da böyle çok sevenler olarak. Bu kitabı aldığımı görünce partnerim dedi ki İlber Ortaylı çok aşağılıyor işte bu kitabın yazarını falan. Yani İlber Ortaylı'da <laughs> böyle aşırı bayılmadığım için çok üzülmedim ama bir merak ettiğim bir kitap açıkçası. İçinde gerçekten kozmosu anlatıyor. Böyle bilim ağırlıklı bir kitap. Ama okumasının çok zor olmadığı söyleniyor. Bakalım, merak ediyorum epey. Hani nereye sıkıştırırım bilmiyorum ama bayağı merak ettiğim bir kitap.
Sonraki kitabım yine bir kitap kulübü kitabı. Kazanacak İsten Zorba. Bu benim okumak istediğim bir kitaptı. Yunanistanlı bir yazarın kitabı. Sanıyorum hiç Yunan edebiyatı okumadım diyebiliyorum. Buna bu arada güncel olarak başladım. Bunu da bu ayın ortasında, sonlarına doğru tartışacağız. Dolayısıyla Nisan okumalarımda kesin yer veririm. Şu ana kadar beğendim. Bakalım yine 3'te 2'si duruyor kitabın. Bakalım yorumlarım gelir. Sonrasında aynı yazara ait 3 farklı kitap aldım. Bu yazar yine Japonyalı bir yazar. Üst üste gelmiş birazcık. Günden Kalanlar isimli bir kitap vardı. Onu ben çok beğeniyorum. Onun yazarının farklı kitapları. Birazcık böyle aynı yazardan üst üste kitap okumadığımı fark ettim ve bunu yapmamın güzel olacağını düşündüm. O yüzden bu yazarın 3 kitabını aldım. Bunları da böyle peşi sıra okumayı planlıyorum. Bir tanesi hemen göstereyim. Değişen Dünyada Bir Sanatçı. Diğeri Uzak Tepeler. Üçüncüsü de Beni Asla Bırakma. Bakalım, ben yazarın dilini çok sevmiştim. Dolayısıyla bunları da seveceğimi düşünüyorum ama yine yorumlarımı paylaşırım. Belki bunları bayram tatilinde böyle üst üste okurum. Çok sallandı galiba. Bayram tatilinde üst üste okurum. Belki bayram tatilinde böyle bir okuma challenge'ı falan yaparım. Böyle birkaç kitap ayırıp hani 4-5 günlük bir tatil olacak bizim için. Orada hepsini okumaya çalışırım. Bakalım nasıl olacak. Sonraki kitabım Kotzi'den Barbarları Beklerken. Bunu İrem'le olan videomuzda İrem de söylemişti okuyacağını. Çünkü bu bizim kitap kulübü kitabımız. İrem'in önerdiği bir kitap. Epey merak ediyorum bu kitabı da. Ama bunu yakın zamanda okumam zannediyorum. Sanıyorum Haziran'da tartışacağız bu kitabı. Yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden yine Haziran okumalarımda ya da Mayıs okumalarımda anlatırım. Sonraki kitap gene İrem'den gittik. Martin Eden, Jack London'dan. İrem bunu en sevdiği kitap olarak söylediği için ben alıp okumak istedim. Bunu ben üniversitede kütüphaneden alıp okuyup yarım bıraktığımı hatırlıyorum. Ama çok flu, yani belki de Demir Ökçe'ydi o, hatırlamıyorum ama yani sonuçta kitabı hatırlamadığım için alıp okumak istedim. Bir de 38 lira gibi çok düşük bir fiyatı vardı. Muhtemelen hala öyledir çünkü indirimde de değildi. Siz de bir internete girip bakabilirsiniz. O yüzden kaçırmak istemedim. Birazcık kalın bir kitap. Bunu hani nereye alırım, nereye sıkıştırırım bilmiyorum. Ama yine okuduktan sonra anlatırım. Belki çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Böyleydi web sitesi alışverişlerim. İkinci el alışverişlerim de ilk önce şunu göstereyim. Gösteri Peygamberi. Bu da yine gösteri toplumuyla çok paralel bir şey işleyen bir kitap. Yine bu roman bu arada. O işte medyayı, o gösteri Görünür olmanın tüketim halini işleyen ve aslında eleştiri dolu bir kitap. Ben yazardan daha önce Ölüm Pornosu'nu okumuştum ve aşırı beğenmiştim. Yani çok etkilemişti. Hatta böyle kalbim çarpmıştı falan okurken. Kitabı bitirdiğimde de bizim fakültenin kantinindeydim. Belki beni görenler <laughs> vardır orada. Ağladım. Ve böyle hani inşallah kimse görmez falan diye böyle ağladım. Gözlerimi sildim falan hemen. Aşırı etkilenmiştim yani kitaptan. O yüzden yazarın bu kitabının da hani güzel olacağını düşünüyorum. Yazardan da sonra hiçbir şey okumamışım yani. Keşke okusaymışım. Neyse, bununla birlikte ikinci kitabını okumuş olacağım. Bunu da yine iş arkadaşımla olan kitap kulübünde o önermişti. Dolayısıyla bunu da yakın zamanda okuyup kanalda yorumlarını yaparım. Sonraki iki kitabım da Boris Vian'dan. Ben Boris Vian hiç okumadım. Merak ettiğim bir yazardı. İlk önce Günlerin Köpüğü'nü çok merak ediyordum zaten. Muhtemelen ilk önce bunu okurum. Bunun bu arada hani ben ikinci el aldım. Baskısı iyi mi, yayın evi iyi mi falan hiçbir fikrim yok. Ama bakalım, okuyacağım yakın zamanda bunu ve yorumlarım. İkinci kitabı da Boris Vian'dan aldığım Mezarlarınıza Tüküreceğim isimli kitap. Bu kitapla ilgili aslında böyle çok kötü bir kitap, işte bunu niye yazmış, şaka mı falan gibi böyle yorumlar var. Bir yandan da hani Boris Vian severlerin de hani sırf o yazdı diye okumak isteyeceği de bir kitapmış. Bir de şöyle bir şey varmış. Bu kitap sinemaya uyarlanmış ve Boris Vian bu filmi izlerken aslında hiç onun anlatmak istediklerini anlatmadığı için o film çok sinirlenmiş ve sanıyorum kötü hissetmiş kendini. Gösterim sırasında kalp krizi geçirip vefat etmiş. Bu beni bayağı şaşırttı ve kitabı merak ettirdi açıkçası. Böyle hani ismine bakınca mezarlarınıza tüküreceğim ve işte tipine bakınca falan böyle bir yeraltı edebiyatı gibi geliyor. Ben yeraltı edebiyatını da saçma bir şekilde seviyorum. Değişik yani, hiç tarzım gibi değil normalde ama seviyorum. Bunu da bakalım sevecek miyim? Ama merak ediyorum yani. Zaten ince bir kitap. Çok da bir pişmanlığım olmaz diye düşünüyorum. Bunu da Günlerin Köpüğü'nden sonra okumayı planlıyorum. Böyle. Son alışveriş videom böyleydi. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur alışveriş videoları. Bundan sonra bir İthaki'den alışveriş yapmıştım. Yine böyle çok ucuza aldığım kitaplar vardı. Güzel bir indirim vardı, %50. Onu anlatırım. Onun dışında böyle farklı içerikler aklımda var. Yine önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.